Dünyanın en caydırıcı Müslüman ülkesi olan Pakistan, elinde tuttuğu kitle imha silahlarıyla bu güce kavuştu. Dünya üzerinde Pakistan'ı karşısına alabilecek bir ülke kolay kolay çıkmaz. Çünkü bedeli ağır olur. Dünyanın en büyük ikinci nüfuslu ülkesi olan Hindistan'la sorunlar yaşayan Pakistan'a karşılık bir buçuk milyara yaklaşan nüfusuyla Hindistan bile pek bir şey yapamıyor. Pakistan, tıpkı Türkiye gibi Müslüman ülkelerini İslamiyet'i korumak için mücadele veriyor. Müslüman ülkelerinin koruyucusu olan Pakistan, her zaman mazlumdan yana tavır alıyor. Batı'da Filistin'e, Bosna'ya, Azerbaycan'a destek veren Pakistan, kendi ülkesindeki Keşmir, Myanmar'daki Müslümanlara da Doğu cephesinde destek veriyor. Pakistan'ın dünya devletlerine rest çekmesi genellikle hep Müslümanların hakları sebebiyle olmuştur. Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Myanmar. Myanmar ülkesi, dünyada insanlıktan en uzak ülkelerden biridir. Buranın halkı adeta beş yüz yıl öncesinin kafası ve kültürüyle aynı zamanda da ekonomik durumuyla yaşıyor. İnsanların çoğunun açlık sınırının altında yaşadığı bu ülkede yüzde on civarı Müslüman nüfus yaşamaktadır. Geri kalan halkın büyük ekseriyeti Budist'tir. Halkın çoğunluğu Hintli, yüzde otuz kadarı Myanmarlı, çok kısmı da Çinlidir. Buranın Müslümanları da ya Hintli ya da Myanmarlıdır. Yani kendilerindendir. Sadece din değiştirmişlerdir. Buradaki sorunların başlangıç temelini ülkedeki azınlık Müslümanların çoğunluğun dini olan Budizmi tehlikeye düşürecek derecede hızlı büyümesi. İslamiyet, sistematik, akıl, mantık ve hayatın her alanına hükmeden bir din olarak öğrenen, duyan insanların dikkatini çekmektedir. Myanmar'da normalde çok az Müslüman vardı. Fakat yakın geçmişte buraya Hintli Müslümanlar göç etti. Bu Hindistan'da yaşanan sorunlarla alakalı olabilir. Buraya gelen Müslümanlar yıllarca ciddi sorun yaşamadan hayatını idame ettirdiler. Her şey iki bin on iki yılında açığa çıktı. Myanmar karıştı. Myanmar'daki Müslümanlara yönelik psikolojik, dışlayıcı tutum, fiziksel ve etnik olarak yok etmeye yönelikti. Müslümanların tarih boyunca yaşadığı en büyük insanlık dışı uygulamalardan biri burada yaşandı. On binlerce Müslüman hayatını kaybederken bir milyon Müslüman da Müslüman olan komşu Bangladeş sınırına dayandı. Fakat Bangladeş fakir bir ülke olduğu için mültecilerin ekonomisini çökertmesinden endişe ediyordu.
Bangladeş bir yandan da bu Müslümanları içeri almadığında neler yaşanacağının da farkındaydı. Arakan'da kalan Müslümanlar sekiz yıl öncesi kadar sert olmasa da psikolojik olarak aynı dışlanmaya maruz kalıyor. Buradaki Müslümanların şehir merkezlerine gitmesi, en temel gıda maddelerini temin etmesi bile yasak. İnternet çoğu zaman yok. Ulaşım kesintili. Kimin ne durumda olduğu kestirilemiyor bile. Dışarıdan yabancı birinin, hele bir gazetecinin girmesi neredeyse imkansız. İşte bu uygulamalarda bulunan Myanmar, askeri hükümetine karşı Pakistan oraya coğrafi olarak da yakın bir ülke olması hasebiyle Müslümanların hakkını korumak için çok sert tepki gösterdi. Pakistan'ın Başbakanlık ofisinden yapılan açıklamada, Pakistan hükümeti aralarında kadın, çocuk ve bebeklerin bulunduğu masum Arakan halkına yönelik soğukkanlı ve duyarsız etnik temizlik kınanmaktadır denildi. Burada en büyük sıkıntıyı özellikle sonradan Hindistan'dan gelen Rohingyalılar çekiyor. Myanmar hükümeti bunları ikinci sınıf vatandaş olarak kabul ediyor. Hiçbir hak ve güvence vermiyor. Pakistan hükümeti şiddetin arttığı zamanlarda Myanmar hükümetinin İslamabad Büyükelçisini çağırarak çok sert tepki göstererek bu eylemlerin derhal durdurulmasını talep etmişti. Uluslararası baskılar Myanmar üzerinde artsa da buraya müdahalede bulunmak pek mümkün olmuyor. A B D bile tepki göstermek zorunda kaldı. A B D Myanmar askeri yetkililerine ambargo uygularken Myanmar devletine de silah ambargosu koydu. Pakistan'da ayrıca Birleşmiş Milletler'de de bu konuyu gündeme taşıdı. Birleşmiş Milletler'de verdiği resmi kararlarla burada yaşanan malum muamelelerin belgelerle pekiştiğini açıkladı. Fransa. Yine Müslümanlara yönelik bir eylem, yine karşısında Pakistan var. Fransa'nın Müslümanlara yönelik dışlayıcı tutumu en çok Pakistan tarafından sert şekilde uyarı almasına yol açtı. Pakistan, Fransa'nın Hazreti Muhammed karikatürlerini yayımlamasına ve hükümetin de buna destek vermesine gereken en sert şekilde karşılık verdi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un İslam'a, Hazreti Muhammed'e ve Müslümanlara yönelik hakaret ve tutumuna Türkiye'den daha sert tepki kardeş ülke Pakistan'dan geldi. Pakistan, Fransa'ya protesto notası verdi. Pakistan'ın Dışişleri Bakanı Şeyh Malum Kureyşi, Fransa'nın Hazreti Muhammed'e, İslam'a ve mensuplarına karşı nefret söylemlerini görmesi ve harekete geçmesi için Birleşmiş Milletler'e çağrıda bulundu. Pakistan yönetimi Fransa ile Macron'un yangına benzin döktüğünü, bunun sonuçlarının beklenmedik düzeyde olabileceği hususunda uyarıda bulundu.
Fransa'nın Pakistan Büyükelçisi Pakistan Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve nota verildi. Fransa'ya dünya kamuoyu önünde Türkiye'den bile sert tepki gösteren Pakistan, konuyu Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kurumlara taşıdı. Pakistan halkı da sokaklarda, meydanlarda Macron'a yönelik protesto gösterileri düzenledi. Fransız mallarına boykot düzenlendi. İsrail. Dünyada İsrail'i tanımayan ülkelerin başında Pakistan gelir. Arap devletlerinin tamamı başta tanımıyordu. Fakat Amerika'ya yanaşan Arap devletleri A B D ile içli dışlı olunca A B D İsrail'e yakınlaşmaları için de baskı uyguladı. Ayrıca Araplarda da sonuçta tek vücut değil, onların da muhalifleri, aykırı sesleri, hainleri var. Araplardaki en çatlak ses Birleşik Arap Emirlikleri'nden geliyordu. Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'e yanaşan ilk Arap ülkelerinden birisi. Daha önce de askeri kalkışmalarla başa geçen Mısır lideri de İsrail'e yakınlaşmıştı. Pakistan İsrail'i tanımıyor. İsrail'i tanımak için tek şartı var. Filistin meselesinin çözülmesi, haksızlığın, hukuksuzluğun bitmesi. İki devletli çözümü şart koşan Pakistan devleti, İsrail'e bu konuda büyük baskı oluşturuyor. İsrail'i birçok Arap devleti tanımaya ve ilişkilerde normalleşmeye başlayınca Pakistan lideri İmran Khan geçenlerde bir açıklama yaptı. İsrail'i tanımaları için kendilerine büyük baskı yapıldığı fakat Filistin meselesini çözmeden bunun olmayacağını ilan etti. Pakistan, İsrail'e daha önce de defalarca rest çekmişti. Özellikle Filistinlilere yapılan muamelelerde İsrail karşısına ilk dikilen ülkelerden biri hep Pakistan olmuştur. Rusya-Ermenistan. Pakistan, Karabağ meselesinde de Azerbaycan'ın yanında yer aldı. Hatta Pakistan Savunma Bakanlığı resmi hesabından üç devlet bir millet diye bir paylaşımda bulunmuş, Türk dünyasında büyük ses getirmişti. Pakistan, Ermenilere haksız uygulamaları sebebiyle karşı çıkıyor. Burada Ermenilerin destekleyicisi konumunda olan Ruslara da mesaj veriliyor. Pakistan normalde Rusya'ya çok uzak bir ülke değil. Ruslarla tıpkı Türkiye gibi birçok çıkara dayalı ilişkilere sahipler. Ruslarla ekonomik alanında da işbirliği yapan Pakistan, Ruslardan birçok silah almış durumda. Rusların uçaklarını da alan Pakistan, temelde A B D karşısında Doğu bloğunu savunuyor. Fakat haksızlık karşısında Rusları da karşısına almaktan çekinmeyen Pakistan, Rus endişesi taşımadan açık, net bir şekilde Azerbaycan'ın yanında Ermenilerin karşısında durdu ve bir bildiri yayımlayarak Ermeniler derhal Karabağ'ı terk etmelidir şeklinde sert bir açıklama yaptı.
Birleşik Arap Emirlikleri. Pakistan, Suudi Arabistan'la da Birleşik Arap Emirlikleri ile de temelde yakın ilişkilere sahip bir ülke. İslam ülkeleriyle ön koşulsuz iyi geçinmeyi hedefliyor. İslam ülkelerinin liderlerinin hezeyanlarına pek önem vermeden İslam halklarını baz alarak onların yanında olmaya çalışıyor. Bu sebeple Suudların ve B A E'nin hatalarını liderlere bağlayıp ipleri koparmıyor. Birleşik Arap Emirlikleri geçtiğimiz aylarda Filistin'i hiçe sayarak İsrail'le ilişkileri normalleştirince Pakistan B A E'ye tepki gösterdi. Fakat asıl mesele ise Hindistan'da gerçekleşti. B A E lideri Hindistan'ı ziyaret ederek Pakistanlıları derinden yaraladı. Pakistan devleti bu ziyarete büyük tepki gösterdi. Keşmir meselesini hatırlatarak B A E'nin tavrının kabul edilemez olduğunu açıkladı. Ayrıca Pakistan, İsrail'i tanıma konusunu kısmen Keşmir'e de bağlıyor. İsrail'i tanırsa Keşmir meselesini de bırakmış olacaklarını düşünüyor. Amerika Birleşik Devletleri. A B D şimdiye kadar Pakistan ve Afganistan'da elini kolunu sallayarak hareket ediyor. Fakat Pakistan artık egemenlik haklarını savunarak A B D'ye rest çekmeye başladı. Bu tarihte ilk kez oluyor. Pakistan biraz da kendi gücünün artmasından ve Çin'le yakınlaşmasından bu özgüvene sahip oldu. Trump yönetimi geçtiğimiz yıllarda Pakistan'ın yasa dışı örgütlere yönelik gerektiği kadar etkili mücadele etmediğini iddia edince Pakistan çok sert tepki gösterdi. A B D'yi kınayarak bu iddiaların asılsız olduğunu dile getirdi. Fakat asıl kırılma A B D'nin Pakistan topraklarında sınır ihlali yaparak İHA'larla operasyon yapmasına yönelikti. Daha önce bunları yüksek sesle dile getirmeyen Pakistan artık A B D ile ipleri koparma noktasına geldi. A B D'den silah almayı da azaltan Pakistan bu sebeple A B D'nin hedefinde. Pakistan kendi topraklarında A B D'nin İHA operasyonları yapmasına karşı çıktı. Pakistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nafis Zakariya, haftalık basın toplantısında yaptığı açıklamada bizim İHA saldırılarına karşı duruşumuz her zaman net olmuştur. İHA saldırıları Pakistan'ın egemenliğini ihlal etmektedir, dedi. A B D ise buna karşılık Pakistan'a verdiği yardımlarda kısıtlama getirdi. Zakariya, A B D'nin Pakistan'a yapılacak yardımlara yönelik bütçede kısıtlamaya gideceği haberlerine ilişkin bunun A B D'nin iç işleri ve kendi kararları olduğunu söyledi. Hindistan.
Pakistan'la Hindistan iki ezeli hasım. Bu iki ülke yirminci yüzyılın ortalarında İngiliz hakimiyetindeyken birlikte yaşıyordu. Aynı ırktan gelen bu devletler dinlerinin ayrı olmasından dolayı anlaşamadılar ve ayrıldılar. İngilizler bölgeden çıkınca burada iki devlet kuruldu. Pakistan'dan daha sonra bir parça daha koptu, Bangladeş. Bangladeş, Doğu Pakistan'dı. Pakistan, Hindistan'la Keşmir meselesi nedeniyle sürekli sıkıntı yaşıyor. Ayrıca Pakistan'ın ekonomisinin yüzde yirmisini çeviren alanların suyu Hindistan'dan gelen nehirle sağlanıyor. Pakistan'la Hindistan bu sebeple hep kavgalı. Keşmir'in yüzde doksanı Müslüman ama Hindistan bu bölgenin yarısını elde tutuyor. Keşmir dünyanın en sıkıntılı bölgesi. Dünyanın en kalabalık iki ülkesi Çin ve Hindistan, bir de Pakistan buradan hak iddia ediyor. Çin de buranın yüzde yirmisini elde tutuyor. Pakistan yaklaşık üçte birini almış durumda. Fakat Hindistan'ın aldığı bölge bir iki yıl önce bir kararla Hindistan topraklarına katıldı. Hindistan resmen ilhak etti burayı. Pakistan, Hindistan'ın bu kararına büyük tepki gösterdi. Sınırlar karıştı, onlarca asker hayatını kaybetti her iki taraftan da. Her iki ülke de büyük kitle imha silahlarına sahip. Pakistan sonuna kadar gideceğiz diye ilan etti. Hindistan'a rest çeken Pakistan, gerekirse o silahları kullanabileceklerini bildirmiş durumda. Hindistan bu sebeple Pakistan'ın içlerine pek girmese de gerginlikler devam ediyor. Hindistan bir milyardan fazla. Pakistan gayri resmi olarak iki yüz elli üç yüz milyon ama bir mesele daha var. Hindistan'da iki yüz elli milyona yaklaşan bir Müslüman nüfus daha var. Doğu Pakistan. Bangladeş'in nüfusu da iki yüz milyona yaklaşıyor. Yani bu harbin kazananı olmaz. Müslümanlar Hindistan'ı içeriden, kuzeybatıdan ve kuzeydoğudan kuşatmış durumda. Bir sıkıntı yaşanırsa Hindistan parçalanabilir. Çünkü buradaki Müslüman sayısı hiç de azımsanacak bir rakam değil. Türkiye'nin kara kutusu.